Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Namaz suresi serilerimize bugün Tebbet suresi ile devam edeceğiz kıymetli kardeşlerim. Kanalımıza abone olalım, bildirimlerimizi açalım ve en önemlisi bu sohbetleri paylaşarak insanların bir harf hatasını düzeltmeye katkıda bulunalım, vesile olalım kıymetli kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda ebi lehebi ve tebb derken birinci ayet-i kerimede kıymetli kardeşlerim tebbet, teb derken b'yi biraz tutacağız. Şedde var çünkü. Tebbet yeda ebi lehebi ve tebb. Bu ayet-i kerimeyi bu şekilde okuyacağız. Yeda derken tebbet yeda uzatılacak. Ebi lehebe, bak ebi uzatılacak. Leheb, lehebi ve tebbe. Yani kıymetli kardeşlerim burada dikkat edilecek. Bu şekilde ağızdan alın. Tebbet yeda ebi lehebi ve tebbe. Buraya inşallah biraz gayret etmek lazım. Ee, bu şeddelerde biraz olsun durmak lazım. İkinci ayet-i kerimede مَا أَغْنَى عَنْهُ مَالُهُ وَمَا كَسَبَ. Ma uzatıyoruz. Eğna gayına dikkat ediyoruz. Eğna derken bir elif uzatıyoruz. Anhu anhu yine ayın harfine dikkat ediyoruz. Anhu maluhu hü'yü bir elif uzatıyoruz. Ve ma kesebe. Bu şekilde ikinci ayet-i kerimeyi okumuş oluyoruz kıymetli kardeşlerim. Seyasla sata dikkat ediyoruz. Seyasla naran zate lehebe derken seyasla la'yı bir elif uzatıyoruz. Naran na'yı da bir şey bir elif uzatıyoruz. Naran burada ihva yapıyoruz. Naran zate lehebe. Za peltek bir elif uzatılıyor. Zate lehebe. Ve emra'etüh ve emra'etüh diye duruyoruz. Ham ha'ya dikkat ediyoruz. Hamma mimde şedde var ve bir elif uzatıyoruz. Hammaletel Hammaletel hatab. Hatab. Hammaletel hatab. Fi cidiha. Fi bir elif uzatıyoruz. Cidiha. Cimi de bir elif uzatıyoruz. Fi cidiha hablum min mesed. Hablum min mesed. Lamı mime, mimi de diğer mime vuraraktan hepsini sonlarını mim olarak hablum min mesed diye bu sure-i celileyi de bu şekilde okumuş oluyoruz kıymetli kardeşlerim. Bunlara çok dikkat edelim. Bunları çünkü namazlarda okuyoruz. Mutlaka eksiklerimizi giderelim. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda ebi lehebin ve tebb. Ma aghna anhu maluhu ve ma keseb. Seyasla naran zâte lehebin ve imra'etuhu hammâletel hatab. Fi cidiha hablum min mesed. Sadakallahul azim.